Hangi ipucunun daha iyi ve daha yararlı olabileceğini anlamak için çocuğu tanımak ve gözlemlemek gerekir. Taklit edebilen bir çocuğa model olma ipucunu, işaret ipucunu, sözel ipucunu kullanabiliriz. Ama taklit becerisi olmayan bir çocuk için fiziksel yardım ipucunu kullanarak başlamamız işlevsel olacaktır. İpucu kullanımı önceden planlanmalı ve gelişigüzel bir şekilde ipucu kullanılmamalıdır. İpucu çocuğu desteklemek amacıyla sunulmalıdır. Çocuğun hata yapmasına izin vermeden doğru davranışlarda bulunabilmesi için ipuçlarından mutlaka faydalanılmalıdır. Çocuğun doğru davranışlarda bulunmasını sağlayan fakat en az kontrol gerektiren ipucu belirlenmelidir. Yani model olmayla yapabilecek bir çocuk için fiziksel yardım yapılmamalıdır. Çocuğa ipucu sunarken dikkatinin dağılmamış olması çok önemlidir. İpucu çocuğun dikkati etkinlik üzerindeyken çocuğa sunulmalıdır. Davranışa uygun ipucu seçilmelidir. Oyun becerisi kazandırmak için çalışılan bir etkinlik üzerinde çocuğa model olmak gerekir. Bazı gerekli durumlarda ipucu türleri birleştirilebilir. Yani etkinlik sırasında hem sözel hem de fiziksel desteklerde bulunulabilir. İpucu çocuğa sunulurken gerekli durumlarda azaltılmalı, azaltılarak sistematik olarak ortadan kaldırılmalıdır. En önemli etkenlerden bir tanesi de şudur. Kendi yapabileceği halde biz o davranışın yerine gelmesi için çocuğa sürekli ipuçları verirsek o çocuğu, özellikle de sözel ipuçları, sözel yönergelere bağımlı hale getirebiliriz. Bu nedenle bir davranışı yerine getirmesini, bir becerinin adımlarını yapmasını istediğimizde çocuklara devam etmelerini sağlayacak şekilde yönergeler vermeli ve mutlaka beklemeliyiz. En az 4-5 saniye. Eğer bu süre içerisinde çocuk davranışa devam etmiyorsa onun ihtiyaç duyduğu en ideal düzeydeki ipucunu ona sunmalıyız. İpuçlarının sistematiği bağımsız sözel ipucu, işaret sözel ipucu, işaret ipucu ya da model olma ve fiziksel yardım şeklindedir. En çok yardımı içeren ipucu fiziksel yardımken en az yardımı içeren ipucu sözel ipucudur. Ama bu ipuçlarını çocukların ihtiyaç duydukları ya da sahip oldukları performanslara göre onlara mutlaka sunuyor olmamız gerekir.